Altı bölgesinde Ekşili Spor, Bozkurtlar çeyrek final karşılaşması. Ekşili Spor'un sant atışıyla başladı. Şimdi Bozkurtlar atakta. Arkaya doğru bir top. Bozkurtlar maça önde başladı diyebiliriz. Ekşili Spor'da şimdi savunma araya girdi. Orada bir müdahale. Şimdi içeriye doğru bir top. Bir şut geliyor. Top az farkla dışarıya. Korner atışı kullanacak Ekşili Spor. Maçın en net pozisyonu diyebiliriz bu atak için. Dışarıya doğru oynadı. Alihan'a. Alihan şöyle bir topu çekti. Kaleye doğru bir şut. Kaleci Özgür'de kalıyor top. Özgür eliyle hızlı başlattı. Savunmasında arkadaşına top çeviriyor tekrardan Bozkurtlar. Burak içeriye doğru oynadı. Orada Ekşili'de savunma uzaklaştırıyor bu topu. Kaan Bozkurtlar'da savunmasına yardımcı oluyor tekrardan. Kaleci Özgür'e kadar geliyor. Özgür tekrardan topu açtı Kaan'a. Kaan orada bir çalım denemesi. Orada Ekşili Spor araya giriyor. Alihan topu açtı orada. Süleyman'a bir şut. Az farkla dışarıya çıkıyor bu top. Özgür hemen hızlı başlattı. Burak şimdi Bozkurtlar'da hızlı çıkma çabasında ortayı iyi boşalttı. Pasını da attı orada. Savunma Ekşili Spor'da yine araya girdi. Şimdi Hüseyin. İyi geçti rakibin orada Hüseyin. İçeriye doğru da çevirdi. Orada bir müdahale. Penaltı bekliyor Ekşili Spor. Hakem Mustafa Güçlü oyun devam ettirdi. Bozkurtlar'da tekrar sağdan bindirdi. İçeriye doğru bu toptan yararlanamadı Bozkurtlar. Ali şimdi Halil oynadı. Halil orada savunmada araya giren 10 numaralı formasıyla Cero. Korner taç atışını kullanacak tekrardan Ekşili Spor. İçeriye doğru kaleci Özgür bu topu yumuşattı. Şimdi eliyle hızlı başlattı. Burak sağ tarafa doğru açtı şimdi oyunu Bozkurtlar'da, terse doğru bir top orada. Kaan topu göğsüyle yumuşattı Kaan. Orada Aziz oradan çıktı ama Ekşili Spor'a topu kazandırdı savunması. Bir de uzun top denemesi. Savunmada Burak tekrardan araya girdi. Burak kaleye düşündü. Bir şut, top direkten dışarıya çıktı. Kullandı. Tekrardan bir şut. Savunmadan döndü top. Cero. Orada geriye kadar içeriye doğru dönen top şimdi. Kafa vuruşu. Sonuç gelmiyor bu ataktan. Ekşili Spor. Kaleci ayağıyla şimdi hızlı başlattı. Topu Halil baskı yapıyor oraya. Taç atışı kullanacak Bozkurtlar takımı.
Şimdi Cero. Ortaya doğru arkadaşına Aziz Kaan'a attı. Kaan tekrardan topu Cero'ya attı. Sağ tarafta orada Ekşili Spor iki kişiyle kapattı. Ortaya doğru açarak rahatlattı oyunu. Orada baskı yapıyor Halil. Kaan tekrardan açtı oyunu Cero'ya. Cero içeri doğru kat etti Cero. Sonuna doğru da çıkarttı Aziz'e. Aziz topu çekti. Aziz şutunu çekti. Savunmadan döndü top. Aziz'in önüne düştü top tekrardan. Aziz sol ayağını aldı bu sefer. Sol ayağıyla denedi. Kaleci çıkartıyor bu pozisyonu. Kaleci Uğur çıkarttı. Burak şimdi Cero ile oynadı. Cero şöyle içeri doğru baktı. Bu ataktan da yararlanamıyor Bozkurtlar takımı. Şimdi Burak topu kontrol etti Bozkurtlar takımında. Burak içeriye doğru da baktı. İstediği gibi kesemiyor bu ortayı. Bozkurtlar üst üste pozisyon bulmaya başladı bu dakikalarda. Şimdi Ekşili Spor kalecisi Uğur'la oyunu başlatacak. Uğur şöyle bir sağına soluna baktı ve ileri doğru attı topu. Savunma ayak koydu. Uzaklaştırdı bu topu. Şimdi topu uzaklaştırdı. Halil baskı yapıyor orada. Kaan topu savunmasına kadar tekrar döndü. 3 pas yaptı şu anda Bozkurtlar takımı. Ekşili Spor önde basmaya devam ediyor. Aziz bıraktı tekrardan. Aziz hakem avantaja bıraktı. Bir şut. Kaleci Uğur ile çıkartıyor bu topu. Hızlı kullandı korner atışını Bozkurtlar. Şimdi tekrardan içeri doğru bir top. Kaan topu ayağında tutuyor. Cero'ya attı. Cero orta alana doğru döndü. Orada Burak iyi çıktı iki kişi arasından. Burak topu da çekti. İçeriye doğru oynadı topu. Bir şut ve top ağlara gidiyor. Aziz atıyor golü Bozkurtlar takımında. Durum 1-0. Hakem Mustafa Güçlü santrayı tekrar verdi.
Atlama, atlama.
Önde baskı yapıyor Ekşili Spor takımı. Şimdi Bozkurtlar sağ kanattan çıkacak. Orada Cero bir tek top. Ortaya doğru açtı tekrar topu Cero. Ortaya doğru savunmada ayak koyuyor Murat. Şimdi tekrardan Burak. Burak iyi çekti top orada. Burak içeriye doğru bir top. Kaleci Uğur elleriyle dokunuyor o topa. Korner atışı kullanacak tekrardan Bozkurtlar. Var topun başında Bozkurtlar da şöyle içeriye doğru baktı. Savunma son anda müdahale yaptı. Gelişine gelen bir tut. İstediği gibi vuramıyor orada savunmada Burak. Uğur eliyle hemen hızlı başlattı. Orada önde yapılan bir baskı. Savunma uzaklaştırdı bu topu ama Ali taç atışını kullanacak Bozkurtlar takımında. Cero iki kişinin arasından iyi çıktı orada. Aziz dokundu topa. Önde baskı yapıyor Ekşili Spor takımı. Kaan topu ayağında tutamadı. Şimdi hızlı başlattı oyunu. Bozkurtlar tekrardan Burak. Ortaya doğru atmak istedi. Araya girdi orada Halil. Orada topunu da iyi aktardı. Arka direğe doğru savunma son anda araya girdi orada. Tekrardan Burak'la çıkacak Bozkurtlar takımı. Ortaya doğru da Aziz'e doğru bir top. Aziz topu çekti. Soluna doğru bıraktı. Kaan'a. Kaan aşağı doğru oynadı tekrardan Aziz'e. Aziz. Aziz orada 3 kişinin önünde sıyrıldı. Topu tekrardan Cero'ya çıkarttı. Cero. Cero topu aşağı çizgiye Ali'ye doğru açtı. Ali orada sıyrıldı rakibinden. İçeriye doğru bir orta. Kafa vuruşu bu pozisyondan yararlanamadı Bozkurtlar takımı. Aziz'in şut kafa vuruşunda yararlanamadı Bozkurtlar. Şimdi Ekşili Spor yeniden başladı. Savunmada çıkarken baskı orada Aziz tekrardan çıkarttı. Bir şut, kaleci Uğur çıkartıyor bu topu. Şimdi hızlı başladı yine Cero'ya. Cero iki kişi arasında yine hareketlerini yaptı. Kaleci Özgür'e kadar dönüyor bu top. Kaleci Özgür şöyle bir arkadaşlarına baktı. Orada seken top. Tekrardan Bozkurtlara Cero'nun önüne doğru kalıyor. Cero havadan uzaklaştırdı. Kaleci Uğur iyi yer tuttu orada. Şimdi seken bir top. Taç atışı kullanacak sağ tarafından benim sağıma göre Ekşili Spor takımı. Şimdi tekrardan içeriye doğru baktı ortada. Orada topukla bir müdahale. Cero girdi araya. Ali ile çıkacak Bozkurtlar takımı. Ali orada iyi kontrol etti topu. Rakibinde Halil var karşısında. O baskı sonuç getirdi. Ekşili Spor'da Halil orada tekrardan çıkmaya çalışırken savunmada top kaybı Kaan. Kaan pası geçmedi Kaan'ın. Baskıyı da bırakmadı. Cero. Orada orta alanda bir top kaybı daha. Süleyman araya girmişti Ekşili Spor takımında. Şimdi sağ tarafa doğru oynadı tekrardan. Bir top kaybı daha geliyor. Ekşili çatışını hızlı kullandı. Şimdi Cero var. Cero aşağıya doğru arkadaşına tekrardan bir tek top Cero'ya doğru. Cero aşağı doğru açtı Ali'ye. Ali şimdi dışarıya doğru çıkarttı. Burak. Burak karşısında Ekşili Spor savunması kapattı orada Burak. Çıkmaya çalışırken orada kıran kırana bir mücadele. Hakem Mustafa Güçlü faul düdüğünü çalıyor. Takım adına faul aldı orada. Hızlı kullandılar. Tekrardan Hüseyin pasını çıkarttı orada. İçeride çıkardı topu. Kimse dokunamıyor bu topa. Taç atışını kullanacak Bozkurtlar tekrardan mücadeleye bir hayli tempo kazandı şu dakikalarda. Cero şöyle kaleye doğru baktı. Kaleci Uğur çıkarttı bu topu. Kaan tekrardan oynadı Cero'ya. Cero topu kontrol etti orada. Tekrardan Kaan'ı açtı. Kaan orada Topu ayağında tutuyor. Kaan'dan şık bir hareket ama baskı geldi orada. Tekrardan Ekşili Spor'da. Şimdi Ali topu kalecisi Özgür'e kadar dönüyor. Özgür tek top açtı. Cero bir hayli orta alanda koşuyor. Takımın oyun kuruyor Cero Bozkurtlar takımında. Aziz. Önünü iyi boşalttı Aziz. İyi bir müdahale geldi orada Ekşili Spor'da. Şimdi Ekşili Spor'da Süleyman. Atağa çıkarken kaptırdı topu tekrar Kaan. Cero ile oynadı. Aşağıya doğru açtı bu topu. Pasını da attı. İçeri çevrilen toptan yararlanamıyor tekrardan Bozkurtlar takımı. Kaleci Uğur ayağıyla hızlı başlattı. Kaan'a çarpan top tekrardan çatışını kullanacak. Bozkurtlar takımında Halil aşağı kanada terse doğru oynadı. Şimdi içeriye doğru havalardan seken top. Cero araya girdi orada. Cero iki kişi baskı yapıyor orada. Savunmasına döndü tekrardan. Burak topu uzaklaştırıyor orada. Aziz'den bir topuk pası. Kaan yetişemiyor bu topa. Halil Ekşili Spor'da şutunu çekti. Kaleci Özgür. Yumuşattı bu topu. Cero orada çok soğukkanlı. Takımının önemli parçalarından bir tanesi Cero. Orada baskıya Halil geldi tekrardan. Halil içeriye doğru çevirdi. Kimse dokunamadı. Bir şut. Savunma orada ayak koydu. Tekrardan Ekşili Spor'un şu dakikalarda baskısı. Kaan kontrol etti bu topu. Karşısında savunma iki kişi ve savunmanın bu baskısı sonuç getirdi Ekşili Spor adına. Tekrardan Burak Cero ile oynadı. Cero şöyle kaleye doğru baktı. Şutu savunmadan dönen top kaleci Uğur'a kadar tekrar geldi. Maç şu dakikalarda gerçekten ciddi tempo kazandı. Kusursuz bir maç izliyoruz iki takım adına da. Faul bile olmadı maçta derken bir şut ve top ağlarda. Aziz takımının ve kendisinin ikinci golünü attı. Bozkurtlar 2-0 öne geçiyor. Hakem Mustafa Güçlü tekrardan santra düdüğünü çaldı ve Bozkurtlar önde baskı yaptı bu santraya tekrardan. Aziz'in baskısı savunmada orada faul düdüğü çaldı Alihan'a. Alihan şimdi arkaya doğru oynadı. O topu kontrol edemedi Süleyman. Şimdi Cero o baskıdan iyi çıktı. Araya da oynadı Kaan'a. Kaan orada ince bir hareket yaptı. Tekrardan Cero'ya çıkarttı. Cero şöyle aşağı doğru baktı Ali'ye. Ali şu iyi geçti rakibinden. Arka direğe doğru bir top. Kaan aşıyor bu top. Taç atışı Ekşili Spor'un. Hızlı başladı. Orada ortaya doğru bir top oynadı. Şimdi tehlikeli bir şov. Kornerle devam edecek oyun. Korner atışını kullanacak Ekşili Spor. Bana göre sağ taraftan.
Arka direğe doğru bir kafa vuruşu. Yararlanamıyor bu pozisyondan Ekşili Spor. Kaleci Özgür hemen defansıyla yakın oynadı. Önde Halil baskı yapıyor orada. Orada Halil'in baskısı sonuç getirmedi. Cero ile çıkacak yine Bozkurtlar takımı. Araya doğru bir top geçmedi. Tekrardan Cero kontrol etti bu topu. Orta alanda Cero. Eline çarpan top. Serbest atış kullanacak Bozkurtlar takımı. Pardon, Ekşili Spor kullanacak serbest atışı. Topun başında Murat var. Şöyle kaleye doğru baktı Murat. Şutunu çekti. Savunmaya çarpan top. Özgür tuttu bu topu. Özgür şimdi eliyle ortaya doğru Cero'yu oynadı tekrar. Cero topu yine ayağında tuttu. Savunmasına top çeviriyor şu dakikalarda Bozkurtlar takımı. Burak Cero'ya girer. Tekrar attı Cero'ya. Cero'dan tekrar Burak'a. Burak iyi geçti oradan. Bir şut az farkla dışarıya. Şimdi tekrardan başladı Ekşili Spor. Aşağı doğru bir top. Savunmada Ali araya giriyor Bozkurtlar takımında. Savunmasına döndü Halil'e. Halil orta alanda. Hüseyin topu kontrol etti orada. Tek top denemesi. Arkadaşıyla istediği gibi anlaşamıyor. Top Bozkurtlar takımında. Kaleci Özgür'ün ellerinde kaldı. Özgür eliyle hızlı başlattı oyunu. Tekrar orta alanda Ali Cero'ya döndü. Cero topuk pasını bıraktı. Burak'tan mükemmel tek toplar izliyoruz Bozkurtlara. Cero'ya doğru. Cero istediği gibi vuramadı bu topa. Hızlı başladılar. Tekrardan Halil bıraktı arkadaşına Ekşili Spor'da. Şimdi savunma iyi ayak koyuyor orada. Kaleye doğru baktı. Bir şut, savunma ayak koydu yine orada. Tekrardan dönen top Bozkurtlar adına kontra atak şansı. Yukarıda Kaan bindirdi orada. Araya son anda giriyor Süleyman. Kontra atağı iyi engelliyor. Önde baskı Bozkurtlar takımında tekrardan Cero'yla Kaan'a doğru oynadı. Savunmasında üst üste müdahaleler yapıyor Süleyman. Şu dakikalarda topu tekrardan Bozkurtlar yarı alanına gönderdi. Cero topu bıraktı. Arkada arkadaşı Burak. Burak orada karşısında arkadaşı var. İçeriye doğru oynayan top kaleci Uğur'da kalıyor. Uğur eliyle tekrardan hızlı oynadı. Ekşili Spor'da Süleyman. Şimdi arkaya doğru bir top geçmedi.
Kaan savunmasında tekrar geldi yerine. Aziz de açtı oyunu. Aziz ayağında top aşağı direğe doğru. Aşağı taş çizgisine doğru oynadı. Tekrardan Cero'ya. Cero pası attı Aziz'e. Aziz bıraktı orada tekrardan Kaan'a. Kaan. Kaan orada savunma son anda ayak koydu. Şimdi Süleyman. Ekşili Spor Halil'le çıktı şimdi. Halil şutunu çekti ve mükemmel bir gol attı. Halil atıyor golü. Mücadelede durum 2-1 oldu. Mücadelede durum şimdi 2-1. İkinci yarının son dakikasında attı golü. Şimdi uzaklardan bir şut. Cero istediği gibi vuramadı bu topa. Hızlı başlattı. Arkadaşıyla tekrardan uzaklaştırılan bir top. Orada savunmaya ayak koydu Bozkurtlar takımında. Alihan tekrar Cero bu topu kaybetti. Daha deminki güzel golün sahibi Halil iki kişi arasından şık sıyrıldı. Şimdi Süleyman'da top. İçeriye doğru kestik. Üst direğe çarpan top dışarıya çıkıyor ve mücadeledeki ilk yarının son pozisyonu oluyor bu. 2-1 Bozkurtlar ilk yarıyı önde kapattı. İkinci yarıya Bozkurtlar takımı başlayacak. İlk yarı 2-1 önde kapattı Bozkurtlar takımı. Hakem Mustafa Güçlü'nün işaretiyle ikinci yarıya Bozkurtlar başlıyor. Ekşili Spor şimdi Burak. Kaleci Özgür'e döndü şu anda. Kemal. Orada iyi sıyrıldı. Cero aşağı doğru da attı pasını. Şimdi Cero iki kişinin açısından çıkarken Süleyman baskı yaptı. Araya doğru da bir top. Son anda kesiyor bu topu Kemal. Ekşili Spor bir anda çıktı kontrata. Şimdi Kaan'la Bozkurtlar atak tazeleyecek. Aşağı doğru oynadı. Tekrardan iyi sıyrıldı orada. Bir şut, kaleci Uğur iyi çıkarttı orada. Kaleci Uğur iyi müdahale yaptı orada. Şimdi Ekşili Spor'un kontra atağını izleyeceğiz orada. İyi çıktı. Sağdaki elektrik arızasından dolayı bir şeyleri göremiyorum fazla isimleri ama tekrardan bir şut, kaleci Özgür çıkarttı. Ekşili Spor üst üste iki pozisyon, tekrardan bir hata. Mükemmel baskı yaptı orada Ekşili Spor. Neler oldu neler. Tekrardan sağdaki elektrik arızasından dolayı forma numaralarını okumakta zorlanıyoruz. Ekşili Spor tekrar Bozkurtlar savunmasının önünü zorluyor şu dakikada. Savunmada tekrardan araya girdi. Kaleci Özgür ayağıyla açtı tekrardan Cero'ya. Cero Ortada yine bir baskı. Orada Halil baskıyı kurdu. O baskı sonuç getirdi. Savunma araya girdi. Faul kullanacak Bozkurtlar takımı. Cero şöyle ileriye doğru baktı. Aşağı çizgisine arkadaşına doğru. Savunmada Süleyman araya girdi. Ekşili Spor'da şimdi ileride kaleci Özgür'e yapılan bir baskı. Özgür çok soğukkanlı bu tek topla ileriye yolladı. Şimdi Kaan tek top geçirme çabasında. Bu toptan da yararlandı. Şimdi Aziz sıyrılamadı orada. Aziz'e baskı yapıldı. Faul. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Bozkurtlar takımı. Hakem Mustafa Güçlü baraj çizgisini ayarladı. Kaleci Uğur kalesine dikkatli. Topun başında Aziz'le Cero var. Bakalım nasıl bir pozisyon izleyeceğiz bu atakta. İçeriye doğru savunma son anda ayak koydu. Şimdi Cero orada iki kişi arasından mükemmel sıyrıldı. Taç atışını kullanacak tekrardan Bozkurtlar. Kaan'la arkaya doğru açtı. Çizgiye doğru indirdi topu orada. Savunma Ekşili Spor'da araya girdi. Önde baskı yapıyor şu anda Ekşili Spor'da Hüseyin. Araya girdi. Şimdi Hüseyin. Tekrardan top. Hüseyin. Şimdi Ali de Ali topu kontrol edemedi. Cero baskı yaptı orada. Takımına kazandırdı topu. Şimdi Yaşar topu çizgide iyi getirdi oraya kadar Yaşar. Pasını da çıkarttı Cero'yu aşağı doğru Aziz'e. Aziz iyi sıyrıldı. Aziz şutu, Hüseyin kapattı orada köşeyi. Bir şut. Tekrar döndü. Tekrardan Aziz. Denedi ama olmadı. Halil topu oyalıyor. Kendi ceza sahası alanında topu çıkartma çabaları. Ekşili Spor'da üst üste top kayıpları geldi yine Cero'ya. Cero topu çıkarttı yine Aziz'e. Aziz arkaya doğru mu ortaya doğru attı. Top tekrardan Cero'nun önüne düştü. Cero. Yaşar. Yaşar orada vuramadı. Kaan tekrardan çıkarttı pası. Cero'dan önce savunma ayak koyuyor. Cero üst üste baskı kurdu orada Bozkurtlar takımı. Şimdi Halil araya girdi. Halil topu çekti. Penaltı bekliyor Ekşili Spor. Özgür'ün müdahalesinde VAR kararında penaltı olmadığı tespit edildi maçta. Tekrardan Bozkurtların atağını izleyeceğiz. Hüseyin topu açtı sağ tarafına doğru. Şimdi tekrar Hüseyin. El kararı orada. Çok tehlikeli bir noktada serbest vuruş kullanacak bu sefer Ekşili Spor takımı. Özgür savunmasını barajını uyarıyor. Topun başında Halil ve Hüseyin var. Ekşili Spor takımında hakem Mustafa Güçlü işareti verdi. Bakalım nasıl bir pozisyon izleyeceğiz burada. Dışarıda Halil'in şutu, savunma son anda ayak koydu. Şimdi dönen topta Bozkurtların kontra atağını izleyeceğiz.
Savunma yine ayak koydu orada. Uzaklaştırma çabaları Ekşili Spor'da. O topu da uzaklaştırmayı başardı. Top Bozkurtlar yarı alanına kadar geldi. Kaan. Orta denemesi. Kaleci Uğur kornere çıkartmıyor o topu. Taçı hızlı kullandı şimdi Bozkurtlar takımında. Cero'da top. Cero çizgiye doğru arkadaşı Kaan oynadı. Kaan içeriye doğru çevirdi. Savunma son anda ayak koydu oraya. Taç atışıyla devam edecek tekrardan oyun. Kaan savunmaya çarpan top. Korner. Üst üste sağ taraftan bindiriyor Bozkurtlar takımı. Şimdi içeriye doğru savunmaya çarpan top. Üst direkte dönen top. Müsait pozisyonu değerlendiremedi orada Bozkurtlar takımında. Kemal değerlendiremedi o pozisyonu orada. Şimdi savunmasında araya iyi girdi Kemal. Şimdi tekrardan Alihan. Hakem devam ettirdi oyunu. Kaan. Aşağı Aziz içeri doğru çıkarttı. Cero dokunamadı topa. Şimdi kaleci Uğur yere koydu topu. Pası istediği gibi atamadı. Kemal şutunu çekti, kaleci Uğur ayağıyla çıkart topu. Dönen şut. Out atışı kullanacak tekrardan Ekşili Spor. Kaleci Uğur'la. Şöyle bir arkadaşlarına baktı Uğur. Savunmasında arkadaşına bıraktı. Sağ çizgiye doğru uzak oynadılar. Bu topa kimse yetişemiyor. Özgür out atışını kullanacak Bozkurtlar takımında. Özgür Yaşar'a oynadı şimdi. Yaşar Cero'ya. Cero tekrardan Aziz'e oynadı. Aziz içeriye doğru oynadı. Out atışını kullanacak tekrardan Ekşili Spor. Kalecisi Uğur'la. Uğur uzun oynadı yine. Savunma kafayla müdahale yaptı orada. Top Cero'nun önüne düştü. Cero topu iyi açtı Kemal'e. Kemal istediği gibi dokunamadı. Hemen ön çizgiden taç atışı kullanacak Ekşili Spor. Ortaya oynadı. Şimdi yukarı doğru çıkarttı Halil'e. Halil'e yapılan hareket faul. Çok tehlikeli bir yerden yine serbest vuruş kullanacak Ekşili Spor. Murat var topun başında. Serbest vuruş için İşaret geldi. Dışarı doğru çıkarttı. Şutunu çekti. Savunmaya çarpan top dışarıya çıktı. Alihan'ın şutu dışarıya çıktı. Ekşili Spor hızlı geldi. Şimdi arka direğe doğru top. İstediği gibi vuramıyor o topa. Süleyman şimdi hızlı başladı tekrardan oyun. Orada baskı sonuç getirdi. Ekşili Spor adına sağ tarafa doğru bindirirken savunma orada çok dikkatli. Tekrardan çıkma çabası Bozkurtlar adına aşağı çizgiye doğru bir şut. Aziz takımının ve kendisinin 3. golünü atıyor. Düzeltme yapıyorum. Burak atıyor takımının 3. golünü.
Şimdi hakem Mustafa Güçlü'nün işaretiyle tekrar başladı. Aziz girdi orada araya. Aziz bıraktı Cero'ya. Cero orada savunma iyi dokundu. Üst üste maç 2-1 iken mükemmel bir maç izledik. Tempo izledik. Tansiyon izledik. 2-2 ararken Ekşili Spor takımı 3. golü buldu. Bozkurtlar takımı şimdi şut geldi. Az farkla dışarıya çıkıyor bu top. Kaleci Özgür out atışını kullanacak. Hemen yakın arkadaşıyla hızlı başladı Ali ile. Ali aşağı doğru yine bir top kaybı. Halil, Cero var karşısında. Cero bugün takımı için her yerde. Orada Ekşili Spor'un baskısı işe yaradı. Korner atışını kullanacak Alihan. Orada bir karambol yaşandı. Faul düdüğü çalıyor hakem Mustafa Güçlü.